Merhaba arkadaşlar. Acaba şu an ne yapmalısınız? Soralım kartlara. Evet, şu anda biz ne yapmalıyız? Tek kart. Sorumuz, evet, şu anda ne yapmamız gerekiyor? Şu anda ne yapacağız? Yoğunlaşın sizler de. Anlık enerjide bizim şu anki sıkıntımızda yapmamız gereken nedir? Nasıl bir yönlendirme yapacak enerji? Bu şekilde bir açılım olacak bu. Bizi aslında görmediğimiz noktayı, kör noktaları gösterecek olan, belki de fark etmiyoruz bazı durumları. Bakıyoruz ama görmüyoruz. Görmediğimiz ne durumlar var? Biz şu an ne yapmalıyız? Nasıl bir hareket, hamlede bulunmalıyız diyelim ve bir tane kart alalım dostlar. Evet, kartımız bu. Evet, biz şu an ne yapmalıyız dedik ve böyle bir kart çıktı. Biz şu an şu kartta gösterdiği gibi olumsuza takılı kalmışız. Olumsuzu, sadece olumsuzu düşünüyoruz. Buradan kurtulmalıyız önce bir. Bakış açımızı değiştirmeliyiz. Bakın, iki tarafta yollar varken, seçenekler varken aslında bizler için çok daha güzel, olumlu güzergahlar bulunuyorken biz neden kurumuş bir ağaca takılı kaldık? Yönümüz neden böyle? Bakış açımız niçin böyle? Biz ne yapmalıyız şu an? Bu kararsızlıktan bir kurtulmalıyız. Kararsızlık yaşıyoruz. Hangi tarafa gidelim? Ne yapalım? Hangisini yaparsak bizim için doğru olur? Burada yapacağımız hamle bizim için doğru hamle nedir? Evet, burada sıkıntıda kalmış bir insan var ve önünde baktığı çiçeği, dalı, yaprağı kurumuş bir ağaç. Şu an kendinizi böyle hissediyor da olabilirsiniz. Tamamen tıkanmış, kurumuş, hiçbir şey yapamayan, yalnız, kendini yalnız hissediyor da olabilirsiniz. Veyahut da birçok seçenek varken ne yapacağını bilemiyor da olabilirsiniz. Buradaki bu kararsızlık kartı aslında sizin bu yolları fark etmediğinizi. Bakın, iki tarafı da size güzergah sunulmuş yollar varken siz bunu göremiyorsunuz. Bunu fark edemiyorsunuz. Çünkü neden? Sizin aslında direkt odaklandığınız ve sadece kafayı taktığınız nokta burada kurumuş ağaç. Bu da geçmişe çok takılı kalmış olabilirsiniz. Bunu anlatıyor olabilir.
Bu açılıma denk gelenler, şimdi hayatınızda eğer bir takım geçmiş yaşantıları hala düşünüyor, geçmiş olan şeyleri tekrar tekrar önünüze getiriyorsanız ve bunun içinden çıkamıyorsanız kartın anlatmaya çalıştığı bu olabilir. Bitmiş bir şeyi hala siz kendi kafanızın içinde bitiremediniz. Bunu netleştiremediyseniz şayet. Ya da bitirdim zannettiniz, bir süre o duygu sizde uyuyordu. Ama şu an bir şeyler bunu tetikledi ve siz hala oraya takılı kaldınız. Oradaki misal bir sene önce yaşadığınız bir durum, belki de 10 sene önce yaşadığınız bir durum. Burada bir ihanet olabilir, yanlış bir hamle, yanlış bir adım olabilir, yanlış bir karar olabilir. Buna bağlı kendinize kızgınlıklarınız veyahut da bunu yaşatan kişiye kızgınlıklarınız olabilir ve bunların şu an tekrarı olabilir. Aslında oraları ben aşmıştım, bitirmiştim. Buna bağlı içimde hiçbir şey kalmamıştı dediğiniz durumların şu an tekrardan bir gün yüzüne çıkışı olabilir. Buna bağlı da bir kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Netleşemiyor olabilirsiniz. Ne yapacağınıza karar veremediğiniz, hangi yöne gideceksiniz, bunu bilemediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Burada yapmanız gereken aslında sizin bakış açınızın yanlış olduğunu anlamak. Bakın, buraya saplanıp kaldığınız durum aslında sizi aynı yerde çakılı bırakıyor. Yandaki seçenekleri görmeniz, yandaki seçenekleri fark etmeniz, aslında hayatınızda birçok güzel şeyin olduğunu da fark etmeniz, şu anki çok olumsuz ve negatif baktığınızı fark etmeniz, sadece dünyasal bir gözle baktığınızı, ruhani bir şekilde bakamadığınızı burada fark etmeniz gerekiyor aslında. Bu şekilde bu kararsızlıktan kurtulabilirsiniz arkadaşlar. Bu kararsızlığı aşmanızın tek yolu nereye baktığınızı önce fark etmeniz, bakış açınızı değiştirmeniz. Bakış açınız değişirse hayatınız da değişecek. Burada dura kaldığınız, anlık belki sıkıntı yaşadığınız ve her şeyin durduğu, hayatımda hiç iyi bir şey olmuyor dediğiniz ve geriliyor mu dediğiniz durumlar varsa şayet, burada artık bir harekete geçme, bir eyleme dökme, bir iyiye doğru gidiş, bir değişim dönüşüm başlayacaktır ki siz netleştiğiniz anda, bu netleşme nasıl olacak? Bakış açınızı değiştirdiğiniz anda. Bunu anlayabilmeniz için de nereye baktığınız, nereye odaklandığınız, nereye sabit kaldığınız önemli. Burada sadece siz hayatınızda kurumuş bir dala takılı kalmışsınız diyor aslında.
Kartımız bize. Yani şu anki enerjide evet, siz ne yapmalısınız? Şu an siz ne yapmalısınız dedik. Ve bize diyor ki aslında enerji, şu an sen hemen hemen bakış açını değiştirmelisin. Hemen bu içine düştüğün kararsızlığı bir an önce bitirmelisin. Bakış açın değiştiği anda kararsız kaldığın durumların da değişecek. Orada birçok seçme hakkın varken, birçok seçeceğin yolların varken sen olumsuza takılı kaldığını fark edeceksin. Evet, bir de sonuç kartı alalım mı? Bu düzelecek mi? Burada sizin bu düştüğünüz şu anki bu sıkıntılı durumu sonuç kartıyla bir bakalım nasıl olacak. Evet. Bağlılık kartı verdi. Buradan kurtulmanız için, bu durumu düzeltebilmeniz için bağlılıklarınızdan, evet. Aslında bunun altında hani o duruma saplantılı kalmanızın, sadece kurumuş ağacı saplantılı kalmanızın, yerinize sabit kalmanızın altında yatan bağlılıklar, derin acılara tutunduğunuz, derin bağlılıklarınızın olduğunu gösteriyor kart. Birçok acıyı başka bir şeyle kamufle etmiş, kapatmış ve bunları yok saymış olduğunuz durumlar şu an gün yüzüne çıkıyor arkadaşlar. Aslında bağlılıklarınızın yokmuş gibi yaşamanız, kendinizi bunları halletmiş gibi, çözmüş gibi bir tavır, tutum takınarak ilerlemeye çalışmanız sizi yerinize sabit kılıyor. Bunları fark etmeniz gerekiyor. Bir kartımız, bir tane daha almak istiyorum. Çünkü burada sonuç kartı isterken aslında daha bir derin bilinçaltındaki duyguyu verdi bize. Peki bunlardan kurtulmak için ne yapmalıyız? Altın tutan erkek ve kıskançlık. Altın tutan erkek ve kıskançlık kartları. Şimdi burada bu bağlı, bu sizin içine düştüğünüz duyguları bağlı kalmanıza sebep. Yani oradaki Bir takım olumsuzluklarda takılı kalmanıza sebep aslında hayatınızdaki kişiden kaynaklı. Eril kişiden kaynaklı. Bu babanız olabilir, eril taraf. Hayatınızda baba figürü olabilir, patron figürü olabilir. Size derin korkular, derin yaralar açan ya da sevdiğiniz insan olabilir, sevgiliniz, eşiniz, öncesinde sevip ayrıldığınız ve hala o derin yaraların sizde kalmasına sebep olan kişiler olabilir. Bundan siz şu an hayatınızı yönlendiremiyor, gidişatınızı, yönünüzü çizemiyor olabilirsiniz. En alttaki, evet, bu takılı kalmanızın altındaki bağlılıkların verdiği duyguyu yaşatan kişinin aslında bir eril enerji olduğu çıktı ortaya. <clears throat> Bunu dinleyen erkek de olsa kadın da olsa şöyle düşünün arkadaşlar. Eğer bir erkekseniz dinleyen, sizin hayatınızda bir eril enerji, size çok baskı uygulayan bir baba figürü geçmişten. Çocuklukta, gençlikte sizi baskılamış bir baba figürü ve buna bağlı siz o baskılardan, o olumsuzluklardan bir yön tayin edemiyor olabilirsiniz. Orada aldığınız aslındaki baskın, bilinçaltındaki bir takım olumsuz kayıtlardan kaynaklı. Eğer dinleyen bir bayan ise dediğim gibi bu gene bir baba figürü olabilir, patron olabilir, eş olabilir, geçmiş de yaşadığı sıkıntılar veren, ihanete uğradığı bir eş, sevgili, bu durumlar olabilir. Büyük bir kıskançlık kartımız var şu an elimde. Kıskançlık kartı. İhanet. Yani durum gösteriyor ki ortada bir ihanet var. Ve siz şu anda bu duruma çakılı kalmışsınız. Burada ilerleyemiyorsunuz. Yapmanız gereken durumda kararsız kaldığınız, bir türlü netleşemediğiniz, adım atamadığınız durumun altında bir kıskançlık ve bu kıskançlığı yaratan da bir ihanet. Bunu şu an içinde yaşamış olabilirsiniz. Çok eski, belki birkaç sene içinde çok uzun vadede de yaşadığınız bir durum sizde bu tarz bir tıkanmaya, yolunuzun önünde sadece olumsuzu görmenize sebep olmuş olabilir arkadaşlar. Son bir kart daha alacağım. Bu artık netice kanı kartımız, pardon, sonuç kartımız olsun. Bundan kapatalım. Evet. Güzel. Sevgi meleği.
Bunların üstesinden gelinecek tek durum sevgi. Burada affetmek, özgürleşmek, hem kendinizi affetmek hem bu durumu yaşatan insanı affederek buradan özgürleşmeniz gerekiyor aslında. Kalp tutan elinde burada bir melek var. Sevgi meleğimiz var. Bunu kendi başınıza yapamıyorsanız arkadaşlar bunu sevgili Lovanda'dan, sevgi meleğimiz Lovanda'dan yardım alabilirsiniz. Bunu sakin bir yerde akşam yaparsanız çok daha iyi olur. Lovanda'nın sevgi kapsülünün içine kendinizi koyarak Lovanda'dan bu kıskançlıklara dair, geçmişte yaşadığınız kötü, olumsuz anılara dair şu an sizin sabit bir şekilde olumsuza takılı kalmanıza sebep olmuş, sizde bağlılıklar ve gereksiz bir olumsuz düşünce bırakmış olan yaşadığınız her ne varsa bundan sizi kurtarması için, bu durumu temizlemesi için Lovanda'dan yardım isteyin. Sevgi meleğimiz Lovanda, onun sevgi kapsülü. Bu bildiğiniz silindir şeklinde bir kapsül hayal edin gözünüzün önünde ve onun içine girip yattığınızı düşünün. Orada Lovanda'nın sizi sabaha kadar bütün bu olumsuzluklardan, bu geçmişe dayalı gelen, şimdikiye aktarılan ve şu an aslında unuttum ben bunları temizleyeyim dediğiniz ve şu anda önünüze açılan, şu an bütün bu olumsuzluğun üstünüze aktığı bu durumlardan sizi sabaha kadar arındırıp temizlemesini niyet ederek yatın ve sabaha şifalanmış olarak kalkın. Sevgi meleğimiz Lovanda bunu yapacaktır seve seve. Evet sevgili dostlar, bugünkü evet şu anda ben ne yapmalıyım açılımımız sonuna geldik. Hepinize yüreğinizden, gönlünüzden geçen dileklerinizin en kısa zamanda olması dileğiyle. Hoşça kalın.